Şöyle git git biraz çimen olacağız. Değil mi?
Hı hı. Bunlar ne?
Ay onları buraya koyacağız. Neden işin içine koymuyorsun? Ölürler.
Au au.
Ben sana dedim ama.
Neyse.
Ölürler dedim.
Şu tarlayı biçebilecek miyim? Hangisiyle biçiyoruz? Şu mu? Bu ne? Drone bu. Bu ne?
Drone'la mı biteceksin? Ne oldu?
Of bu fazla. Aha bunlar biçiyoruz. Evet. Tamam. Ben bu tarlayı biçmezsem. Ya ben hızlı gidecek zannettim ya. Yavaş. Şimdi iki saat dolduracağız. Bari şurada şöyle desek.
Ne kadar yavaşsın.
He? Araba yavaş.
<laughs>
Araba değil de.
Traktör mü lan? <laughs>
Traktör değil.
Ne lan orada?
Unuttum.
Ben de adını unuttum.
Çok yavaş. Bildiğim arabalar bundan daha hızlı. Benzini mi bitti diyecektim de bitmiyormuş. Neden ona basıyor?
İşte. Dur bakayım ben. Ben ne hiçbir şey olmuyor.
Neyse. Yapma yapma.
Neyse çok çıktı mı? Yok olmuyor.
Bakalım ne kadar değişmiş. Oo, fazla değişmiş.
Fazla değişmiş.
Hmm.
Bu da güzel. <laughs> Yemek yerken ilk defa video çekiyoruz.
Bari set olsun bende. Sen neden şeyini çok şey yaptın?
Çok seçiyorsun ha? Hı?
Neden bunu bor yaptın? Hı. O zaman şuradan atıyor ya. İki tekerlekli. İyi.
Ha?
Ben buna binerim. Acaba şunları saman balyaları içer mi?
Bence bitmez. Bence bitmez. Bir şey baksana, dur bakayım ben.
Bitmez. Bitmiyor.
Ya canına gidiyor. Mesela baksana Aykan.
Sıkıldım sıkıldım.
<laughs> Oha.
Sıkıldım ben bundan. Hızlı bir araba yok mu? Şu, şu neymiş? Drone doğru.
Bak bakayım, bak bakayım bu.
Dur ben inerim.
Yumurtalar nerede? Ha orada. Şu boşluk ne, şu boşluk ben anlamadım.
Dur alayım bakayım.